Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Keys Arms. Bugün sizlere Forza Horizon 5'te nasıl 360 derece drift atabileceğinizi göstereceğim. Bu yöntem oldukça basit ve çok kolay bir şekilde 360 drift atmanızı sağlıyor. Hazırsanız şimdi yönteme başlayalım. İlk olarak belli bir hıza ihtiyacımız var düzgün 360 atabilmek için. 250 kilometre civarı hız uygun oluyor. Gayet iyi bir 360 yapmak için. Şimdi yeterli hıza ulaşalım. Ardından aracımızı şöyle birkaç kere sallamamız gerekiyor sağ sol drift yaparak. Ardından el frenine basılı tutuyoruz. Ve bu şekilde el frenini bırakıyoruz. Tam bir dönüşü bitirmek üzereyken. Dönerken hiçbir şekilde arabayı sağ sol yapmıyoruz. Şimdi tekrar göstereyim. Sağ sol yapıyoruz. El frenine basılı tutuyorum. Ve tam dönecekken el frenini bırakıyorum. Bu şekilde. Kolayca 360 yapmış oluyoruz. Şöyle tekrar göstereyim. Drift yapıyoruz. El frenine bastık. Tam bitirecekken dönüşü bıraktık. Bu şekilde oldukça basit bir yöntem. Umarım faydası dokunmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer bir sıkıntı yaşarsanız yöntemi uygularken yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olacağım size. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.